Yanımda. Böyle bir kadına ihtiyacım yok benim. Muhtaç değilim. <laughs> sen ağlıyor musun Biricik? Yok ya. Hayır. Film seyrediyorum. Bak tatlım. Önce şuna karar verelim. Sen kendine hoca mı arıyorsun? Yoksa o çişli feridenin düğününe gitmek için bir kaval yeme? Ya bari ikisini de arıyorum son ben benim ya. Benim, benim Hayır, o düğünde iyi temsil edecek biri lazım bana. Zaten Hayır, o adam bekarsa ve benden hoşlanıyorsa iyi bir koca adayıdır değil mi? Ee, e doğru söylüyorsun tabii. Var. Birine karşı duygularından nasıl emin olursun? <laughs> Bu tip sorular sormayı bıraktığın zaman hayatım. Sen Vedat'a karar verdiğinde kafanda hiç soru yok muydu? Her şeyle tamam mıydı? Bak tatlım, Vedat mükemmel bir adam değil. E o zaman da değildi. Bu çocuk da babasına çekmiş ama her neyse. Ama benim Vedat'ımdı. Benim için doğruydu. Eksiğiyle, yanlışıyla kabul edip sevdim onu. O adam karşına çıkınca bir şekilde biliyorsun. Bunu hissediyorsun zaten. En önemlisi de ilişkini sorularla kurcalamayı bırakıyorsun. Etrafına da, kendine de onunla alakalı açıklayıcı uzun cümleler kurmuyorsun. Öyle değil mi? Aynen öyle. Ee, hayırdır Biricik? Bana bahsetmediğin birim var hayatında? Yok. Yokmuş. Hadi neyse tamam. Hadi kapat telefonu. Hadi iyi geceler. Öpüyorum seni. Hadi bol şans. Gitmek istemiyorum. Hepsini arkadaşlarına anlatıp gülersiniz. Timuçin'cim. Aa, Hollandalısın. Evlendin. Ay hayırlısı olsun. Kiminle evlendin? Efe'yle tabii. Karına, şey, kocana sevgiler. Emin ediyorum bana girdi şu anda uluslararası. Ha. Hi, Mark. It's me, Bridget from Antalya. Berek, the girl with long hair, brown eyes. No, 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 not not fat one, not fat one, please. Sexy one, sexy. Çiş şu Mark'ın üstüne. Ha, Yiğit'im. Ha, demek evlendin Yiğit. Zaten ileriye kapı evlidir. Ay e yok canım, sana söylemedim. Ama hiç haber vermiyorsun çılgın. Ha, beni dikti evlendiniz canım. Vizemiz var bizim de çok şükür. Ha gelinliği Milano'da diktirdiniz. Tabii gondol şart zaten. Beni diktiğince gondol. Evet eşini çok öp benim için. Ha şu an öpüyorsun. Evli misin sen? Evet. Ha gerizekalı. Ha. Sensin o. Hayvan. Ee, ne olacak şimdi? Olacak şu. Bu gece o çişli feyde gururumu fena halde kırarsa... ...yarın gidip sokaktan 40 tane kedi bulacağım ve onlarla yaşlanacağım. 40 yıl sonra da beni bir çöp evde bulduklarında... ...üzerimde şöyle yazacak. Aşk hayatı. Kedi canını sevsinler.